600 yıl boyunca dünyanın birçok yerine hükmeden Osmanlı Devleti'ni yöneten Osmanlı padişahlarını genellikle kitaplardan tanıdığımız yüzleri ile biliriz. Fakat onların özel bir hayatı olduğu pek aklımıza gelmez. Oysa Osmanlı padişahlarının oldukça ilginç kişisel özellikleri bulunmakta ve bunlar pek fazla bilinmiyor. Bazı kaynaklarda geçen Osmanlı padişahlarının bilinmeyen özelliklerine hep beraber bakalım. Osmanlı Devleti'nin 36 padişahı olmuştur. Bazı padişahlar ikişer defa tahta çıktığı için saltanat değişikliği 39'u bulmuştur. İkişer defa saltanatta bulunanlar 2. Murat, 2. Mehmet ve 1. Mustafa'dır. Padişahların ilk 8'i halife sıfatını taşımazdı. Ondan sonraki 28'i hem halife hem padişah sıfatını taşımışlardır. Osmanlı padişahlarının çoğu şairdir. Bazılarının divanı vardır. Şiirlerinde ve divanlarında isimlerinden ayrı lakaplar kullanmışlardır. Bu lakaplar şöyledir. 2. Murat, Muradi, Fatih, Avni, 2. Beyazıt, Adni, 1. Ahmet, Bahti, Genç Osman, Farisi, 4. Murat, Muradi, 2. Mustafa, İkbali, 3. Mehmet, Necip, 3. Mustafa, Cihangir, 3. Selim, İlhami, 2. Mahmut, Adli. En çok yaşayan hükümdar 78 yaşında ölmüş olan Orhan Gazi'dir. En genç ölen padişah ise 18 yaşında şehit edilmiş 2. Osman, Genç Osman'dır. Tahta çıkış bakımından en yaşlı padişah 65 yaşında padişah olan 5. Mehmet, en genci de 7 yaşında tahta çıkan 4. Mehmet'tir. Tahta en uzun kalan padişah Kanuni Sultan Süleyman'dır. Saltanatı 45 yıl 11 ay 7 gün sürmüştür. En kısa saltanat da 5. Murat'ın 93 günden ibaret saltanatıdır. Osman Gazi'den Kanuni'ye kadar ilk 10 padişah ordunun başında başkumandan olarak bütün seferlere katılmışlardır. Bu askeri geleneği ilk bozan 2. Selim Sarı Selim'dir. Ondan sonra yalnız 3. Mehmet, 2. Osman, 4. Murat, 4. Mehmet, 2. Mustafa savaşa gitmişlerdir. Ötekilerinden bazıları orduyla hareket etmişlerse de savaş meydanlarına gitmemişlerdir. Bu duruma göre fiilen savaşmış olan Osmanlı padişahları 15'ten ibarettir. Geri kalan 21'i savaş görmemiştir.
Gerileme devrinde bazı padişahlara savaşa girmedikleri halde ordunun kazandığı zaferlerden dolayı fetva ile gazilik unvanı verilmiştir. Bu padişahlar sırasıyla şunlardır: 1. Mahmud, 3. Mustafa, 1. Abdülhamit, 3. Selim, 2. Mahmud, Abdülmecid, 2. Abdülhamit, 5. Mehmet'tir. 7 padişahın ölümü bir süre gizli tutulmuştur. Bunlardan 1. Mehmet'in 41 gün, 2. Murat'ın 15 gün, Fatih Sultan Mehmet'in 1 gün, Yavuz Sultan Selim'in 9 gün, Kanuni Sultan Süleyman'ın 48 gün, 2. Selim'in 7 gün, 3. Murat'ın 11 gün ölümü gizli tutulmuştur. Padişahlar içinde en çok çocuğu olan 3. Murat'tır. Kız ve erkek çocuklarının 100-130'u bulduğundan bahsedilir. Fatih devrinden itibaren kanunlaşan şehzade idamı geleneği 1. Ahmet devrinde kaldırılmıştır. Ondan önce yalnız Kanuni ile 2. Selim tahta çıkışlarında kardeş kanı dökmemişlerdir. Çünkü bunların öldürecek kardeşleri yoktu. 1. Ahmet'in hayatında 14 rakamının birleştiği noktalar vardır. Hicri takvim hesabıyla 14 yaşında 14. padişah olarak tahta çıkıp 14 yıl saltanat sürdükten 28 yani 2 kere 14 yıl yaşadıktan sonra ölmüştür. 1. İbrahim tarihte Deli İbrahim diye anılır. Çünkü süse pek düşkündü. Bu arada samur kürkü büyük merak sarmıştı. Sakalına inci dizdirdiği de söylenir. Deli İbrahim bu zevk düşkünlüğü dolayısıyla devlet hazinesini çılgınca harcamıştır. Bir takım üfürükçüler, cinci hocalar da bu padişah devrinde türemiştir. 4. Murat ünlü tarihçi Hammer'ın yazdığına göre 7 yıl içinde 20.000 kişiyi idam ettirmiştir. Osmanlı tarihinde gelip geçmiş 23 sadrazamdan 44'ü padişahların emriyle öldürülmüştür. Padişah emriyle öldürülen ilk sadrazam Fatih'in veziri Candarlı Halil Paşa'dır. Böyle videoların devamı için Al Bilgi kanalına abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.